Uras dur. Aa, niye durdu? Altı, yedi, sekiz. Aa, ne oldu? Tık etti asansör. Duydu. Kapı da açılmıyor. Üçüncü kattayız. Dur bir ben şunun etiketine bakayım. Etiketi şoyu. Eskiymiş etiketi. Aa, aa burada gösterge yok. Aa gitti. Gösterge gitti. Aa etik gitti. Işık açıyor bari. Ne yapacağız Uras? Bilmiyorum. Ben buradan çıkmak istiyorum. <laughs> Su istiyorum. Su yok Uras burada. Otur otur. Çöm çöm. Çömeliğisi şu anda çömmek. Ay düştüm ya. Yatır. Yatayım. Uras sen de yat. Düşünelim yatarak. Susuzuz şu anda. Benim de şişim var. Bu asansör çok sıkıntılı hem. Korkmayın, hemen geliyoruz. Aa, asansör karıştı. Korkmuyoruz. Kork, kork.
Korkmayın, hemen geliyoruz. Korkmuyoruz. Kork, korkmayın, hemen geliyoruz. Yat yat. Uras ne kadar çok öksürüyorsun. Hastayım ya. Hasta mı oldum bir de? Hep de bulaşmış. Bir düğme çamurlu üç düğmesiymiş o. Bizim üçlü işimiz yok ya. Aç. Açıyorlar. Aa, kapı açılıyor. Aa, açıldı. Aa, güvenlik gelmiş. Bu asansörü tekrar kullanabilir miyiz? Ne yazık ki şu anda çantamda kırmızı etiket var. O da yapıştıracağım. He, anladım. Hadi çık Uras. Çık çık.